Cüneyt Bey, nasılsınız?
Sağ ol Melis. Selamlar.
<laughs> Oldu.
Şu
Selamlar. Oldukça yoğun bir gündü sizin için. Yayından yayına. Benimle olan son yayınınız mı?
var da daha yayınlar var.
Var mı? Daha var. Peki, şimdiden ikinize de iyi yayınlar dilerim. Bugün önemli bir gündü.
Yani,
E, Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılının ilk faiz kararını açıkladı. İşte politika faizini on yedi seviyesinde sabit tuttu. Tabii bu karar nasıl yankı buldu ve piyasalarda dolar T L'de son durum nedir Cüneyt Bey?
e, Melis, piyasanın genel konsensusu bu toplantı öncesi bekle gördü zaten. Yani bizim de görüşümüz o yöndeydi. E, çünkü zaten önden adımlarla e, sıkı para politikası konusunda ciddi bir e, kararlılık göstermişti ve politika faizini on yedilere kadar getirmişti. Şimdi bu toplantıda bekle gör yapması piyasanın genel beklentisi dedim. Yerli ekonomistler, hatta yabancı ekonomistler genel olarak politika faizini buralarda tutması yönünde anketlere oy kullandılar. Ama Merkez Bankası bir şey daha yaptı bu toplantıda, bence önemli. Metinde sıkı para politikası vurgusu daha da güçlendirildi. Bu çok önemli.
Hı.
Çünkü daha önce sunumunda zaten Sayın Naci Ağbal, yani kararlar dışında yaptığı sunumlar var biliyorsun. Bütün sorulara net cevaplar vermişti ve o sunumlarda piyasanın e, kafasındaki bütün sorulara net cevaplar vererek iki bin yirmi bire dair projeksiyonu ortaya koymuştu.
Hı hı.
Ne diyordu projeksiyonda? Biz enflasyonda kalıcı iyileşme görene kadar Merkez Bankası olarak proaktif bir şekilde süreci takip edeceğiz ve gereken her türlü adımı atmaya hazır olarak e, enflasyonda kalıcı iyileşmeyi görene kadar masada kalmaya devam edeceğiz. Bugün bekle gör yaptı. Çünkü Merkez Bankası o, o sunumda ve Sayın Naci Ağbal'ın söylemlerinde zaten her toplantıda bir faiz artışı e, sözü verilmemişti. Öyle bir ihtimal yoktu.
Hı hı.
Gerektiğinde gereken adımlar atılacak ibaresi vardı. on yedi politika faizi, manşet enflasyon on dört nokta altı. Onun için mevcut durumda zaten risk primini koruyarak ilerleyen bir Merkez Bankası. Ama şöyle bir e, cümle ekleyerek metine sıkı para politika vurgusunu daha da güçlendirdi. Bu dolar T L tarafında da etkili oldu zaten.
Hı hı.
Dedi ki Merkez Bankası, Bekle gör yapıyoruz ama sıkı para politikasından enflasyonda kalıcı iyileşme olmadan asla vazgeçmeyecektir Merkez Bankası. Yıl boyunca, hatta enflasyon düşene kadar ve biz düştüğüne ikna olana kadar Merkez Bankası sıkı para politikasını koruyacaktır. Bu çok önemli bir söz. Ve en az bir faiz adımı kadar güçlü bir söz. Artı ekledi, gerekirse dedi, ilave adımlar atmaktan da geri durmayız. Şimdi böylesi bir Merkez Bankası kararlılığı piyasada kredibilite bulur. Nitekim dolar T L işlemlerine bakıyoruz.
Hı hı.
Hemen karar sonrası bir yedi kırk bir yedi kırk iki lira doğru bir hareket oluştu. yedi kırklar civarında Merkez Bankası toplantıda e, girdiğinde dolar T L yedi kırk civarındaydı. yedi kırk ikiye doğru bir hareket oluştu. Akabinde biz hızla aşağı yönlü geri çekilme izledik. yedi otuz yedilerdeyiz şu an. Sebebi işte bu belirttiğim o iki önemli cümle. Yani hem sıkı para politikası vurgusundaki kararlılık hem de e, bundan sonra gerektiği şartlarda adım atmaktan çekinmeyiz ibaresi Merkez Bankası'nın vurgusunu güçlendirdi ve piyasa buna manevra alanı vermeye devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki dolar T L hikayesini anlatırken seninle de hep konuşuyoruz. Yani bir şeyi unutmamak lazım. O da bir yandan ekranı da ayarlamaya çalışıyorum. Ee, seninle e, eşit kafa boşluğu falan, kadraj ayarlamaları bizi izleyenlere daha konforlu bir yayın açısından.
Evet. Kadraj. <laughs>
Şimdi e, Merkez Bankası'nın bu duruşu artık şunu netleştirdi. Enflasyon tarafında Merkez Bankası elinden geleni yapacak. Ama şimdi sıra artık diğer tarafta. Yani sahada yapılacak reformlar, adımlar daha kıymetli hale geldi. Çünkü enflasyonu yukarı taşıyan dinamikler ne? Hani kur geçişkenliği noktasında bir denge var. Kurdaki denge oradaki maliyet baskısını hafifletiyor. Petrol fiyatları belli bir denge içinde, o belli bir manevra alanı veriyor Merkez Bankası'na. Burada bizim belirleyemediğimiz iki tane risk var. Biri dolar endeksinin global seyri. Dolar endeksi nerede fiyatlanacak, nerede şekillenecek? Neticede Merkez Bankası'nın kendi elinde olan bir şey değil. Ona bakıyor olacak kendi veri seti içerisinde. Ki dolar endeksi aşağı gelmeye başladı Biden ve Yellen sonrası, birazdan konuşuruz.
Hı hı.
Ee, ve e, A B D-Türkiye ilişkileri. Yani Biden koltuğa oturdu. Jet hızıyla kararnameleri imzalamaya başladı. on yedi on sekiz tane karara hemen imza attı. Trump öncesi fabrika ayarlarına geri dönüyor. Ee, kendi fabrika ayarlarına, demokratların fabrika ayarlarına.
Hı hı.
Ama neyi ne kadar değiştirecek? A B D-Çin gerginliği nereye evrilecek? Bütün bunları soru ararken bizim için en önemli konu da Türkiye-A B D ilişkileri olacak bu noktada.
Hı hı. Evet.
Türkiye-A B D ilişkileri içerisinde Eğer katsa S dört yüz konuları içerisinde ek yaptırımlar gelmiyorsa biz dolar T L'de iyice rahatlama göreceğiz. Onu da belirteyim.
Süper.
Ama burada e, enflasyonu e, belirleyen diğer önemli bir faktör gıdanın baz etkisi. Küresel iklim değişiklikleri de gıda emtia fiyatlarını yukarı çekiyor. Hızlıca ki adımlar atılıyor. Atılmaya da devam edilecek. Bunun söylemleri var. Üretimi arttırarak, üretimi teşvik ederek bizim gıda, hayvancılık hatta suyu da içine katarak oradaki bağımsızlığımızı kuvvetlendirmemiz her zamankinden önemli olacak. Bu enflasyonla kalıcı mücadele için de önemli olacak. Artı üfe tüfe arasındaki farkın giderilmesi. Yani artık herkese bir görev düşüyor. Enflasyonu biz aşağı yönlü kalıcı olarak indirmek istiyorsak sadece Merkez Bankası politikalarıyla olmuyor bu. Üretimi nitelikli bir şekilde yerli payı arttırarak e, yukarı çekmemiz ve tüketim tarafında da e, tüketici eğilimlerinin ithalat ağırlıklı olmaktan yerli ağırlığa doğru dönmesi.
Hı hı.
Ama burada da yerli üretimin kalitesinin artması, katma değerinin artması, teknolojinin kullanılması, inovasyonun kullanılması. Yani hep beraber bir mücadele olduğunu da hatırlayalım. Ama Merkez Bankası bugün gerçekten güçlü geldi. Faiz adımı atmamasına rağmen oluşturduğu ortamın nasıl bir kredibilite kazandırdığını gördük. Bu çok önemliydi. Bir sözlü yönlendirmeyle de kuvvetlendirerek en az bir faiz adımı kadar etki etmiş oldu. Bunu dolar T L tarafında da gördük.
Evet, gördük.
Dolar T L, dolar T L tarafına da baktığımızda yedi otuz yedi gibi bir fiyatlama önemli. yedi elli elli beşe kadar bir tepki göstermiştik dolar endeksinin etkisiyle. Oralar bir tepkiydi. Aşağı yönlü hareketler devam edecektir. Ara ara tepkiler de olacaktır haber akışlarına bağlı olarak. Tepkiler iki şeyi sağlar.
Hı hı.
Yukarıda yedi elli beş, yedi altmış beş, maksimum yedi seksen beş, sekiz geçilmedikçe her tepki T L tarafına geçmek için döviz tevdiat tarafında bekleyen yatırımcı için bir fırsat olacaktır. yedi seksen beş sekiz bandı en üstte, ancak A B D-Türkiye ilişkilerinde bir beklenmedik gelişmeyle oluşur bundan sonra. Ağırlıklı yedi elli beş yedi altmış beşe gelecek tepkileri de zaten yabancı algısı olarak pozitif tarafta realize olduğunu görüyoruz. Bu da kıymetli ve önemli. yedi elli altında kaldıkça da yedi otuzlara doğru iki yüz günlük ortalama, daha önce denedik biliyorsun Melis, konuştuk seninle.
Hı hı.
yedi otuz yedi yirmi beşlere doğru her an hareket potansiyeli masada kalacaktır. Hele ki e, yurt dışı dinamiklerde e, yardım ederse biz yedi yirmi beşlerin e, aşağısında yedi yedi yirmi bandını bile olası görebiliriz.
Hı hı.
Bu yönde zaten çok farklı kurumdan, yabancı kurumdan yorumlar da var. Yıl içerisinde böylesi bir kurun görülmesi noktasında ama tabii orada Merkez Bankası'nın rezervlerini tamamlama olgusu, rekabetçi kuruma, kuru koruma etkisi vesaire.
Gelmekte, evet.
Yani kurdaki dengenin aşağıda yedi yedi otuz destek, yukarıda yedi elli beş üzerinde yedi altmış beş sekiz direnç ama ağırlıklı yedi otuzda yedi altmış beş bandı içerisinde kaldığını görmemiz mümkün. Aşağı geldikçe riskleri sınırlama, yukarı geldikçe e, satım yönünde e, aldığınız dolar T L, aşağıdan aldığınız dolar T L yukarıdan satma yönünde bir refleks.
Hı hı.
Bunu değiştirecek olan yegane marjinal kriter bir dolar endeksinin ekstrem bir hareketi ya da Türkiye-A B D ilişkilerinde beklenmedik bir kırılma. Bu olmadıkça artık bu Merkez Bankası'yla kur kendi yönünü ve bandını bulmuştur diye düşünüyorum.
Açıklamalarınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, dün çok güzel, sorunsuz bir yayın izledik. E, Joe Biden'ın yemin töreni tabii ki. Yine en çok konuşulanlardan, gün haftanın gündeminde Joe Biden var. Resmi açıklamaların, konuşmaların yanı sıra işte sevdiğimiz müzisyenlerin performansı da oldukça göz doldurdu. Artı e, kıyafet seçimlerindeki renkler dünyaya ve Amerika'ya e, birlik ve uyum mesajı verdi. Kıyafetlerdeki renkler de çok konuşuldu. Genel e, olarak Amerika Başkanı Biden'ı piyasalar nasıl karşıladı ve bundan sonra neler olacak? Ve tabii ki dünkü e, yemin töreninden de şöyle duygularınızı almak istiyorum.
Yani şunu bekliyorum. E, güzel bir törendi. Korkulan olmadı. Neyse ki.
Evet, evet,
Yani e, neydi korkulan? Amerika Birleşik Devletleri'nde görülmedik manzaralar, alışılmadık manzaralar, ordunun aktif olması, işte kongre binasının e, bir nevi kısa vadeli bir işgale uğraması vesaire.
evet.
Bunlar biraz germişti ortamı. Ha ben siyasi denklemin değişeceğini düşünmüyorum bu arada Melis. Yani Biden umarım bunu değiştirir ama Amerika'da şöyle bir tartışma başladı.
Hı hı.
Çünkü Amerika'da değil, dünyanın her yerinde gelir tek elde toplanıyor. E, refah kaybı gelişmiş ülkelerinde sorunu olmaya başladı. Refah kaybı, iş kaybı.
Hı hı.
Bu oldukça siyasetin sıkıntısı bitmeyecek. Bak bugün İtalya'daki olaylara. İtalya'daki e, işte istifalar, siyasi krizi çözme çalışmalarına.
Hı hı, hı hı.
Bak Fransa'ya, sokak olaylarına. Bak e, İngiltere'ye.
Hı hı.
E, hatta diğer farklı ülkelere. Hani Almanya'yı bir tarafa koy ki orada da koalisyon hükümeti içerisinde arayışlar görüyoruz. Bunlar hep olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde daha da tepede olacak. Çünkü ulusalcılarla küreselciler arasındaki e, mücadele bitti mi Trump'la? Hani Trump'ı gönderdi Amerika, her şey bitti mi?
Yok.
Yoksa yeni başlangıcın bir büyük kırılmanın öncü sinyali miydi Trump? Bir kere bunu anlayacağız. Ama biz kısa vadeye döndüğümüzde senin soruna net cevap, evet, güzel bir törendi. Net bir törendi.
Evet. Hı hı.
Korkulan olmadı. Sanatçıların katılımı güzeldi. Hatta orada bir şiir okuyan kızımız diyelim. Çünkü neticede dünyanın her güzelliği bizim için içselleşiyor.
Hı hı.
Ee, bir şiiri e, anlam kattı geceye. Ve Biden oturdu. Piyasalarda bunu kutladı. Çünkü Biden cebinde paketle geliyor. Yani piyasa o tarafına bakıyor. Hem istikrar olsun hem de paket iki trilyon dolar ek paket piyasalar için anlamlı tarafı da bu. Zaten gelir gelmez de muhtemelen paketin bir kısmını realize ettiler. Hesaplara para yatmaya başladı. Bu önemli.
Hı hı.
Yani o e, Amerika'daki tüketimi arttıracak, ekonomik ivmeyi pandemi geçene kadar hızlandıracak. Özellikle küçük ve orta işletmelere dört yüz milyar dolarlık bir yardım, orada zorda olan işletmeleri rahatlatacak. Bunlar önemli. Yani Biden trilyonlarca dolar demişti.
Hı hı.
İlk iki trilyonu doları koydu. Bir de orada Yellen faktörünü unutmamak lazım.
Evet.
Seninle geçen hafta da konuştuk.
Hı hı.
Yellen önemli bir faktördür.
Evet.
Eski F E D Başkanı'dır. Şimdi Hazine Bakanı'dır. Doların, dolar endeksinin geleceği konusunda da önemli sinyaller verdi.
Hı hı.
Hem paketi destekledi hem de biz dolar endeksinin mevcut seyrine karışmıyoruz. Karışmayacağız. Orada hani rekabetçi kur ya da güçlü dolar, güçsüz dolardan ziyade piyasanın kendi dinamikleri işte oluşmuş kura bakacağız. Biz de ona göre manevramızı belirleyeceğiz dedi. Ama bu bir sözlü yönlendirmeydi. Bir eski F E D başkanı olarak muhakkak süreci izleyecektir. F E D Başkanı Powell'la beraber sürece dahil olacaklardır sözlü yönlendirmeyle. Çünkü dünyanın istemediği gibi Amerika'da çok güçlü bir dolar endeksi istemiyor kısa vade için.
Hı hı.
O sonraki süreç, yani Amerika rezerv para ihtimalini korumak istiyor, rezerv para olgusunu korumak istiyor ama orada dolar endeksi sonraki figür.
Hı.
Ama borsalar yeni rekor kırdı A B D tarafında. Bu Avrupa borsalarına yansıdı, Asya borsalarına yansıdı. Hatta bugün biz dahi kendi rekorumuzu yeniledik.
Evet.
Birazdan onu da konuşacağız.
Hı hı.
Özetle iyi başladı Biden. Bakalım böyle devam edecek mi? Zaten pahalı bir A B D borsaları realiz, yani realist olarak baktığımızda pahalı bir A B D borsası vardı ama biraz daha pahalanabilir e, yorumları şimdiden gelmeye başladı. İzleyeceğiz, göreceğiz. Dolar endeksi de kritik bir seviyeye doğru geri çekildi. doksanlara doğru.
Hı hı.
doksanların altı çok önemli. Bir yandan arkada ekrandan da ben anlık takip ediyorum.
Evet.
doksanlara gelmesi çok önemli çünkü doksanların altına geçiyorsak gelişen para piyasalarında hareket hızlanır. Dolar T L tarafında aşağı yönlü hareket güç kazanır. Borsalarda yukarı yönlü hareket ara ara düzeltmeler gelse de güç kazanır. Onun için gözümüz dolar endeksinde. doksan biri bir denedik, kırmadı neyse ki.
Hı hı.
doksanların altına gel, gelebiliyorsa bu herkes için iyi bir senaryo olacak. Ama gözümüz A B D borsalarında, D A X'ta, Almanya D A X endeksinde, çünkü gelişen piyasa için ve dolar endeksinde olmaya devam edecek.
Hı hı.
Anlattığım kriterler ve anlattığım seviyeler eşliğinde sevgili Melis.
Evet, peki biraz önce e, dediniz borsada arda arda rekorlar geliyor. Evet, şimdi borsayı, borsayı konuşalım. Neler söylersiniz?
Valla bugünün tüm zamanların rekoru bir kez daha egale edildi. Yani kırıldı.
Hı hı.
bin beş yüz seksen iki görüldü. Önemli. Zaten dolar bazlı iki nokta bir sent, iki sent bandına geldiğimizde önemli bir hedefi gördük demiştik. Bundan sonra devam için dolar bazlı iki nokta bir sentin üzerine yerleşmenin önemli olacağını söylemiştik. Şimdi dolar endeksinin verdiği destekle dolar T L'nin de geri çekilmesi dolara bağlı yatırım yapan yabancı için de önemli oluyor ve bu endeksi dolar bazlı yukarı taşıyor. An itibariyle iki onu kırmış gibi gözüküyoruz.
Hı hı.
Ama biz T L bazlı bakmaya daha çok konsantreyiz. T L bazlı yukarıda bin altı yüz önemli bir seviye, bin altı yüz bin altı yüz on. Buradan borsada yatırım yapan izleyicilere net olarak söyleyeyim. Burada tabii bankacılık performansı da önemli. Bankacılık sektörünün performansı da önemli. Lokomotif. Çünkü sanayi sektörü elinden geleni yaptı. Ee, güçlü şekilde Borsa İstanbul'un bugünlere kadar gelmesini sağlayan sanayi sektörü ve tüm hisselerdeki performansı oldu. Bankacılık endeksi de rekorların kırılmasında önemli oldu.
Hı hı.
Bankacılık endeksinin an itibariyle bin beş yüz yetmiş altılarda olduğunu görüyoruz. Onun bin altı yüzlere ve bin altı yüzlerin üzerine çıkması Borsa İstanbul'un da bin altı yüzleri test etmesi anlamına gelecek. Eğer bin altı yüz bin altı yüz on kırılırsa Melis, yukarı yönlü bin yedi yüz elliye kadar, bin yedi yüz bin yedi yüz elli bandına kadar yeni bir alan açılıyor.
Hı hı.
Arada bin altı yüz elli gibi bir seviye var ama yani Borsa İstanbul'da hala potansiyel var.
Hı hı.
Dolar bazlı da var. Çünkü dolar bazlı iki yirmi beş hatta iki buçuk sentler yıl boyunca konuşacağımız seviyeler. Ama temkinli olalım. Çünkü ciddi primler yapıldı, ortalamalardan uzaklaşıldı. Çok önemli desteğimiz bin beş yüz elli bin beş yüz kırk beşler. Birincil desteğimiz. Ama orada e, değil sorgulama, asıl bin beş yüzlerde yapılır Borsa İstanbul için. Orada artık önemli ortalamalar oraya geldi. on üç yirmi bir günlük ortalamalar, yani endeksin yönünü kısa vadede değiştirecek, düzeltmeyi biraz daha derinleştirecek yer bin beş yüz, bin beş yüz yirmi beş.
Hı hı.
Özetle bin beş yüz elli altına gelsek bile son dönemde görüldüğü gibi bin beş yüz bin beş yüz yirmi beş üzerinde güç kazandıkça ve yukarıda bin beş yüz elli üzerinde ek güç kazandıkça bin altı yüz bin altı yüz on, geçilirse bin yedi yüz bin yedi yüz elli hedefleri.
Hı hı. bin yedi yüz benim.
bin beş yüz kırılırsa yalnız dikkat, düzeltme derinleşir, bin dört yüz bin dört yüz elliye yani elli günlük ortalamalara kadar bir geri çekilme yaşayabiliriz. Burada da şöyle kısa bir not. Endeks yukarı giderken birçok hisse prim yapıyor.
Hı hı.
Hisse seçmek her zamankinden önemli hale geldi. Hikayesi olan güçlü hisseler biraz daha öne çıkacak demiştik. Bunu görüyoruz. Birçok hissede bunu görmeye başladık. Bu böyle de devam edecek ama gözümüz bir yandan da lütfen bankacılık endeksinde olsun. Bankacılık endeksi de bin beş yüzü kırmadan ilerlemeli, bin altı yüzün üzerine geçmeli ki hareket Borsa İstanbul için de ivme kazansın.
Peki, teşekkür ediyorum ve gelelim her hafta olan son sorumuza. Altında son durum nedir? Beklentiler nelerdir?
Valla altın e, değişik bir rotasyon içerisinde. Burada tabii uyarıcı da olalım. Şöyle ki bizim için altın iki üç senedir portföylerde olması gereken, hatta ben dört senedir söylüyorum bunu. Mahcup da olmadık.
Hı hı.
Yalnız son dönemde şöyle bir şey konuşulmaya başlandı. iki bin on iki bin on üç arasındaki harekete benzer mi? Yani bir koptuk yukarı doğru gittik, bin dokuz yüz yirmilerde tepe gördük. Sonra bin ellilere kadar, binlere kadar bir geri çekilme.
Evet.
dokuz yüz dolarlık bir geri çekilme gösterdik. Şimdi aynı hareket oluşur mu gibi bir e, risk e, yorumları görmeye başladık. Şimdilik ondan uzağız. Çünkü dönemler farklı, bu bir. Riskler farklı, bu iki. Artı altın sadece güvenli liman olarak işlem yapmıyor. Bir yandan da emtia gömleğini de giyebiliyor. Bunu hep söylüyorum. Basılan paranın etkisi dün e, altına da yaramış durumda. bin sekiz yüz onlara yirmilere kadar gevşeyen altın, ons altın bin sekiz yüz yetmişlere şu an gelmiş durumda.
Hı hı.
Ama e, ben trendin devam edeceğini fakat biraz daha düzeltmenin devam edeceğini öngörüyorum.
Altın trendi.
Zaten farkındaysa aynen öyle. Altında ana trend yukarıdır ama düzeltme bir dönem daha devam edecek ons altında özellikle. Yukarıda bin dokuz yüz üzerinde kuvvet kazanıp bin dokuz yüz altmış beş kırılmadıkça, ki biz seninle bunu her hafta tekrarlıyoruz.
Hı hı.
Bizi izleyenler artık bu konuda e, rehberliğimizden umarım faydalanıyorlardır ki oradan döndük zaten.
Hı hı.
Sıkışma bandı kırılmayacak. Sıkışma bandımız nerede oluştu? Aşağıda bin yedi yüz yetmiş bin sekiz yüzler, yukarıda bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz otuzlar, bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz otuzlar hatta. Arada gidip gelen ve ağırlıklı bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz onlar arasında bir altın hareketi. Özetle iki yüz günlüğün altına gevşersek, yani bin sekiz yüz bin sekiz yüz yirmilerin, bin yedi yüz yetmiş bir kez daha denenebilir. Hatta bin yedi yüz yirmiye kadar ons altın geri çekilebilir. Bu daha da rasyonel bir alım fırsatı olarak kullanılabilir.
Hı hı.
Ama yukarıda bin dokuz yüzün üzerinde hız kazanıp bin dokuz yüz altmış beşte geçiliyorsa iki bin üzerinde yeni bir fiyat hareketi oluşmaya başlar. Altın tekrar kuvvetlenir. Ha bunu ne sağlar? Ya çok güçlü bir emtia hareketi. İçinde gümüşün de bulunduğu, platinyumun da bulunduğu, hatta petrolün de katıldığı, altının da emtia gömleğini giydiği bir hareket.
Hı hı.
Veya bunu tabii beklemiyoruz ve dilemiyoruz sevgili Melis. Bir pandemiyle ilgili bir risk. Yani mutasyonlar, aşılarda değişim haberleri düşmeye başladı.
Evet.
İngiltere tam aşılama yapamıyor gibi, tam kapanma gibi haberler. İşte Almanya karantinayı uzattı vesaire. Yani gözümüz pandemide olacak.
Hı hı.
Eğer pandemi iki bin yirmi birin ilk altı ayında kolaylaşıp iki bin yirmi birin ikinci yarısı için bize ümit verir halde ilerlemiyorsa, aşılama çalışmaları buna destek vermiyorsa altın ciddi bir hareket başlatır ikinci yıl olarak. Ama bizim beklediğimiz senaryo bu olmasın. Başka riskler de var.
Umarım.
A B D Türkiye, pardon A B D Çin gibi bir başlık var.
Hı hı.
Orada A B D ile Çin arasındaki ticaret savaşının nereye evrileceği, küresel iklim değişiklikleri, farklı Dünya Ekonomik Forumu'nda çok önemli şeyler tartışıldı. Yani e, bu pandeminin getirdiği ek riskler konuşuldu. O tür risklerin realize olması vesaire. Altını hep destekleyecek.
Hı hı.
E, verdiğimiz bantlar önemli. Gram altına döndürdüğümüzde bunu senle haftalardır söylüyoruz, işliyor da. dört yüz dört yüz otuza yaklaştıkça kademeli alım.
Hı hı.
dört yüz elli üzerine e, taşmalar oluştukça dört yüz yetmiş ve üzeri kademeli satım.
Hı hı.
Nitekim dört yüz otuza bir geldik. Tekrar bir dört yüz ellilere döndük. Şimdi tekrar aşağı yönlü. Yani oralar dört yüz dört yüz otuzlar, hatta üç yüz seksen dört yüz otuz bandı rasyonel bir alım bölgesi kısa vade için. dört yüz elli pivotun üzerinde de kademeli satım en kısa vadede düşünenler için, daha orta ve uzun vadede düşünenler için ise karlarını realize etmedilerse beş yüz ve üzerinde, hatta orada olanlar biraz bekleyecekler. Çünkü dolar, T L ve ons altın çarpanıyla bu iş ilerliyor. Oraları görmesi biraz zaman alacak ama iki senelik perspektifte oraları, hatta oraların üzerini görme ihtimali de masada kalacak.
Hı hı.
Bu sinyal değişirse de bunu zaten senin vesile e, buradan izleyicilerimize de paylaşmaktan zaten çekinmeyiz sevgili Melis.
Tabii. Peki. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yayın oldu Cüneyt Bey.
Ben teşekkür ediyorum.
Haftaya Perşembe tekrar görüşmek dileğiyle o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki yayınlarınız için de kolaylıklar dilerim.
Aynı şekilde ben de sana kolaylıklar diyorum. Bütün izleyicilerimize bir hafta boyunca sağlıklı, huzurlu, mutlu bir hafta geçirmelerini diliyorum. Bütün Milliyet ailesine de buradan selam.
Evet. Sevgiler. Hoşça kalın. Bay bay.